Karşılaşacağımız sorunların da aslında ipucunu da veriyor. Yani sistem isteği anda bir şey yaratacak, bütün kitleyi, izleyici kitlesini şeyden çekecektir, salonlardan çekecektir. Bir kağıda biraz daha zam yapacak, yayın evleri kapanacaktır. Kitap okuma oranı zaten düşük bir ülkedeyiz. Derken aydınlanma hareketinin altyapısının filizlenmesini yapan o okuma geleneğimizde bir süre sonra sona erecektir. Peki son yıllarda dikkat ettiniz mi değerli dostlarım? Edebiyatçılar şöyle bir yol buldular. Sevgili Aydın burada, hem yayıncı hem şair yazar. Şunu buldu edebiyatçılarımız. Artık kitap yayınlamak yok. Sadece tek sayfa. Tek sayfa basacaklar. Buraya da hem kitap kapağı olarak düşünün bunu lütfen. Kitap kapağı olarak düşünün. Kitap kapağı tek sayfa ama sadece kartondan oluşuyor. Buraya barkod basacaklar. Ve siz sadece o barkodu internetten girdiğiniz anda o barkodu görsel olarak da hem okuyabileceksiniz hem de romanda veya kitapta geçen yerlerin, görsellerini de görebileceksiniz. Tamam, bu çözüm mü? Elbette çözüm değil. Çünkü teknolojinin gelişimi karşısında bir şeyi geliştirmek gerekiyor. Yani halkla kucaklaşabileceğin, buluşabileceğin, yani bir yazarın, bir sanatçının gidip de ucuz kağıt bulma gibi bir lüksü yok. Yani kağıt fabrikası yok, dışarıdan da ithal edecek gücü yok. Zaten parası yok. Ressam tuvalini kendi de üretemez. Evdeki bezleri bozup da tuval mi yapacak? Boya yine o daha önceden eskiden kullanıldığı gibi kendi mi yapacak? Tiyatrocu sadece kendi mi oynayacak? Yani sonuçta oraya insanların gelmesi gerekiyor, izleyicinin gelmesi gerekiyor. Gelebilmesi için de biraz ücret ödemesi gerekiyor. Veya sağlık veya teknik anlamda sorunların olmaması gerekiyor. Bütün bu yolları kapatmaya çalışan bir sistemle karşı karşıyayız. Burada yapılması gereken tek şey vardır bana göre. Bütün aydınların, sanatçıların ve bilim insanlarının sisteme karşı, aydınlanmayı karanlığa yöneltmeye çalışan sisteme karşı, sanatı ve sanatçıyı halktan koparan o anlayışına karşı birlik ve dayanışmayı ve örgütlenmeyi ben öneriyorum. Ve sanıyorum bunu başarır mıyız Derya? Zaman gösterecek elbette.
Harikasınız hocam. Şimdi yüksek teknolojiyi ve yapay zekayı eklersek bugün bir WhatsApp'ın kuruluşu ya da işte Instagram'ın ilk kuruluşu çok büyük paralarla olmadı. Ama bugün bütün dünyayı, Twitter olmayan var mı? Ya da Facebook'u ya da Instagram'ı, bunlardan herhangi biri WhatsApp olmayan var mı? Mutlaka birisi var. Ha, demek ki insanların bilgi edinme hakları bir yere kadar kesilebiliyor. Bugün İran'daki son olayların görülmemesi için bütün internet kanallarını kapattı. Amerika bir izinle bir uydu uçurdu. Şu an İran'daki bütün olayları bütün dünya izliyor. Kısaca eğer yüksek teknolojiye, yapay zekaya sahipsek çocuklarımızı en son teknolojiyi kullanabilir, oyun oynayabilir değil, oyun yazabilir, programlayabilir çocuklar olmayı onlara aşılayabilirsek, o zaman Sayın Hocamın ifade buyurduğu gibi elimizdeki imkanların daha çok insana ulaşması, onları geliştirmesi ve bir ara birlik bilinci, arkadaşlar birlik bilincimizi, bir arada tutma bilincimizi tekrar yaratmak için daha fazla iletişimi bu şekilde sağlayabiliriz. Yani en önemlisi tekrar bu. Birlikte bir proje yapıyoruz. Projenin temeli tarım, temeli kadın ama işin özünde en çok kullandıklarımızdan birisi yapay zeka. Yani yapay zekayı getirdik, tarımın içine koyduk. Çünkü tarımda ürettiklerimizi yapay zeka ile duyurabileceğiz. Bu yüzden tekrar tekrar aynı şeyi söylüyorum. Sanatı duyurmanın yolu olarak yapay zekayı, yüksek teknolojiyi, teknoloji altyapısını çocuklarımıza bağımlı oyun oynayan çocuklar değil, bunu üreten çocuklar olma yolunu bulmak zorundayız. Çocuk hepimizin ortak değeri. Şurada birimiz kalp krizi geçirsek başka bir annenin çocuğu müdahale edilecek. Geçen hafta burada bir konuşma vardı. Şurada 10 tane çocuk bir çocuğa saldırdı ve burnunu kırdı. 10 tane çocuğun hangi ahlak ve hangi etik değeri bir çocuğa saldırmayı toplum psikolojisi olarak öğretiyor? Buraya gelmişiz. Toplumu buradan çıkarmamız lazım. O da özellikle Suriyelilerin kent soylu yaşamda geldikleri iletişim kanallarını gördükleri çatışmayı bizim toplumumuza adapte etme, kültürleşme etkisi için göçle getirdiler ve toplum ne yazık ki şu anda o boyuta geldi. Lütfen çok sakin olmalıyız. Toplumda çok büyük bir gaz birikti. Çok kısa zamanda her şeyi yaşayabiliriz. Lütfen sakin olun. Çocuklarımız savaş için yetiştirilmedi. Bizim çocuklarımız bilim için yetiştirildi. Sakin ve huzur içinde yaşamanın yolunu bulacağız.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ben Mayakovski'nin bir sözüyle noktalamak istiyorum. Mayakovski şöyle söylüyor. Sanat dünyayı yansıtan bir ayna değildir. Dünyayı ve hayatı biçimlendiren bir çekiçtir. Çekiç olmaya devam edelim. Sevgiyle bir dahaki buluşmalarımıza görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın efendim. Dinlediğiniz, zahmet buyurdunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Aa, dünya güzelim. Yani Türkiye'nin en güzel.
Mesut Bey tamamını aldı. Çok teşekkür ediyorum. Mesut Bey'den alıp
Neyse. Arkadaşlar, belediyeye ait kitap standında kitaplarımızı imzalamaya devam edeceğiz. Arzu eden arkadaşlarımızı kitap standına bekliyoruz.
Sen grupta yok musun? Teşekkür beğendim sen çok. Bazılarını atladım yani. Çok
Derya. Derya gel ya.
Selfie de yok, normal de
Bir de normal.
Ümit Bey gelir misiniz lütfen?
Yani herkes takmadan çıkmıyor. Değil mi?
Bize de gelin.
Şöyle
Yakışıklı beyler öne geçsin, onlar uzun boylu. Sen gel yavrum, sen en yukarı geç. Gel yukarı.
Şimdi bundan da çekersin. Bir de bundan çekeceksin. Bunu objektif
Kız arada kal. Gel gel. Bir tane daha çıkalım bence.
Sahneye geçin. Yoksa böyle ya da 3 lira yap.
Ön grubu öne alabilir miyiz? En öne. Sizi en öne alalım. Hanımefendiyi de öne alalım. Tam güzel oldu. Böyle güzel oldu. Hocam, Mesut Bey nerede?
Geliyor.
Sen de gir Mesut Bey.
Manisa'da hemşerim. Arkadaşlar, size buyurun.
Biraz daha
Esat,
Evet. Ya herkes gelsin.
Evet, girmek isteyen herkes gelsin.
Buyurun lütfen. Böyle Buyurun gelin.
Kareye girmek isteyen.
Mesut Bey buyurun. Yanaşın böyle, ben böyle geçeyim. Yanaşın, yanaşın. Yanaş, yanaş, git bakalım. Tamam.
Çekiyorum. Bozmayın. Hemen bundan da alayım. Tamam.
Teşekkür ediyorum herkese. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Derya, çok teşekkür ederim. Sizi beğenmesi çok önemli.
Canım gel. Gel, gel.
Ahmet Bey.